Başka biri olacaksın, istemesen de. Tenine başka bir ten dokunduğunda, gövden buluştuğunda başka bir gövdeyle, başka bir nefeste karıştığında nefesin. Başka biri olacaksın, istemesen de. Gece uykunda ya da gün ortasında, ilkileceksin apansız bir duyguyla bir uçurum kıyısında sinirlenmiş gibi başka biri olacaksın istemesen de Bakışlarımın izini taşıyan giysilerin tüketecek ömürlerini birer birer değişecek yeri bir dolabın pencerede bir çiçeğin başka biri olacaksın. İstemesen de. Dudaklarında benden sonraki bir çizgi, tanımadığım bir ton gülüşünde ve artık beni unutmaya başlayan gözlerin. Sonra, sonra başka birisin.